Merhaba arkadaşlar. A ürünlerinin açısı yüz seksendir burada. yüz seksen, altmış, yüz yirmi. Hepsi altmışın katı olduğu için burada ürünlerin sayısına kolay bir şekilde şöyle diyebiliriz aslında. Hepsini altmışa bölersek, yani yüz sekseni altmışa bölersek A ürününden üç tane, altmışı altmışa bölersek B ürününden bir tane, yüz yirmiyi altmışa bölersek C'den iki tane olduğunu söyleyerek soruyu çözebiliriz. Bu şekilde daha kolay çözmüş oluruz. A ürününden üç tane var. A ürününden toplam gelirim dört yüz elli. Yani dört yüz elliyi üçe bölersem A'nın birim fiyatı yüz elli olur. B'de gelirimiz yüz elli. Bir ürünümüz var. yüz elliyi bire bölersek B'de birim fiyat yüz elli. C'nin toplam geliri altı yüz. İki tane ürünümüz var. altı yüzü ikiye bölersek C'de birim fiyat üç yüz olur. Yerine yazarsak C bölü A denilmiş. üç yüzü yüz elliye bölersek iki. Artı B bölü A denilmiş. B'yi A'ya bölelim. Yani yüz elliyi yüz elliye bölersem bir. iki bir daha sonucumuz üç olur. Cevabımız C seçeneğidir. İyi çalışmalar.